Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bize bazı gençleri örnek gösteriyor. Bunlardan birisi de Ashab-ı Kehf'tir. Hepsi gençti, hepsi delikanlıydı ve Ashab-ı Kehf o dönemde normalde hep fakirlerin, hep kölelerin, hep düşkünlerin iman ettiği İsa Aleyhisselam'a tabi olduğu onun dinine zenginler tabi olmuyordu. Sadece fakirler, köleler tabi oluyordu. O yüzden haşa haşa İsa Aleyhisselam'ın getirdiği İslam dinine ayak takımının dini diyorlardı. Ancak böyle düşük insanlar iman ediyor o dine diyorlardı. İşte makam sahibi, şerefli kimselerden oluşan bir grup, 7 kişi, o dönemin valisinin damadı, böyle yüksek mertebede olan danışmanları kalktılar, birleştiler ve meydan okudular. Gittiler, onların tapındığı putları kırdılar. Hazreti İbrahim gibi. Sonra kral geldi. Herkes krala tapıyor. Krala herkes secde ediyor. Yaratıcımız, kralımız diyor. Sıra onlara geldiğinde onlar çıktı. Sen bir ilah olamazsın dediler. Kendini yemekten alıkoyabiliyor musun? Yatmadan, uyumadan durabiliyor musun? Tuvalet ihtiyacını karşılamadan durabiliyor musun? Bunları yapamıyorsan sen bir ilah olamazsın dediler. Sonra Mevla yol açtı. Kurtuldular, bir mağaraya sığındılar. Ve Rabbul Alemin o mağaraya sığınan gençler hakkında onları överek şöyle diyor. Estaizu billah. İz evel fityetu ilel kehfi. O gençler mağaraya sığınmışlar ve şöyle demişlerdi. Fekalu, dediler ki Rabbena atina min ledunke rahme. Ey Rabbimiz. Bak, önce gereğini yerine getirdiler. Sıra neye geldi? Duaya, tevekküle geldi. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet gönder. Ve heyyi lena min emrina raşede. Ve bizi içinde bulunduğumuz durumdan kurtar ya Rabbi. Bize içinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster. Bu şekilde dua ettiler ve Mevla ne yaptı? Mağaranın ağzını kapattı, kimseyi yaklaştırmadı. 309 sene o sadakatlerinden, doğruluklarından ve Mevla'ya olan bağlılıklarından dolayı Allahu Teala onları orada yatırdı. Öldürmedi bakın. 309 sene yatırdı. Kur'an-ı Kerim diyor ki normal bir insanın uykudayken hali nedir? Şimdi hep sağına yatarsın yatarsın, yorulursun değil mi? Bu sefer sola dönersin. Aynı onlar da öyleydi. Uykudaki bir adamın hali gibiydiler. Sağa sola dönüyorlardı. Mevla onları çeviriyordu. Kaç sene? 309 sene. Allah'a sadakatle yaklaşmanın mükafatıydı bu. 309 sene sonra uyandılar ve Ahiretin bir delili oldular. Öldükten sonra dirilmenin delili oldular. Oradaki insanlara sonra da can verdiler. Hep birlikte. Allah yolunda ayrılmadıkları için ölümde bile ayrılmadılar kardeşlerim. Mevla bize Hazreti İbrahim'i örnek gösteriyor genç olarak. Allahu Teala Hazreti Yusuf'u örnek gösteriyor. İffetini muhafaza etme yönünden Mevla'ya olan bağlılığını örnek gösteriyor bize. Diyor ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de, ben bu kıssaları size anlatıyorum. Roman dinler gibi, hikaye dinler gibi dinlemeyin. Onların hepsinin hayatından alacağınız örnekler var. İbrahim Aleyhisselam gibi ateşe atılacak olsanız bile Cebrail Aleyhisselam size gelip sorduğunda helleke min hace ya İbrahim, ey İbrahim ateşe atılacaksın, birazdan havada uçacaksın, aylarca yakılan o harareti, dumanı göğe ulaşmış ateşe atacaklar seni. Bir şey istiyor musun? Cebrail Aleyhisselam soruyor. Bir şey istiyor musun? Benden bir ihtiyacın, bir isteğin var mı? Emme ileyke. Cebrail Aleyhisselam'a diyor bak, atılacak. Sana mı ihtiyacım olacak? Fela. Seninle işim olmaz dedi İbrahim Aleyhisselam. İstemem cenazemde ne bir gül ne bir çelenk, bana alemlerin sultanı gerek dedi. Aradan sen çekil, Rabbim beni görüyor dedi. Ve aradan çıkardı onu. Mevla ne yaptı? Ateşe seslendi. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'in üzerine bir serinlik ve selamet ol. Selamen demeseydi Cenab-ı Allah, ateşe selamet ol demeseydi İbrahim Aleyhisselam bu sefer soğukta donarak ölecekti. İnceliğe bak. Bak sadece soğukluk ol demiyor. Bir de selamet ol diyor onun üzerine. İbrahim Aleyhisselam genç yaşında aklıyla Mevla'yı buldu. Sonra kalktı, herkes bir bayram günü. Panayırlar var böyle, meydanlar, bayram yapmaya gidiyorlar. Herkes oraya gitti. Babası Azer put yapıcısı dedi ki sen de gel. İnni sakîm, ben hastayım dedi. Ve herkes gittikten sonra malum her şeyi göze aldı, gitti putları kırdı. Allahu Teala bize genç olarak Hazreti Musa'yı örnek gösteriyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı örnek gösteriyor. Ve bu kıssaların her birisinden hayatımıza ders almamızı istiyor kardeşlerim. İnsan hayatı üzerinde en etkili dönem gençlik çağıdır. Ve bu dönemde yapılan ibadetler Allah katında daha kıymetlidir. Ve maalesef şunu da gözlemliyoruz ki eskiden İnsanlar yaşlandığı zaman ya artık hani meşhur bir laf vardı yıllarca. Emekli olunca kılarım, emekli olunca yaparım ve emekli olunca yapıyordu insanlar. Şimdi öyle bir vaziyete geldik ki ölüme kimin yakın olduğunu Mevla bilir sadece, ama ölüme zahiren yakın olanlar bile artık Mevla'ya dönmüyor. Şimdi emekli olanlar da artık camiye yaklaşmıyor. Genel anlamda yaşlı insanlar bile kalp o kadar böyle kararmış ki kahvelerden, oyunlardan, kumarlardan kalkamıyor.
E peki gençliğinde gelmedin, yaşlandığında gelmedin. Yarın Mevla'nın huzuruna gittiğinde ne cevap vereceksin? Cevabımız ne olacak kardeşler? Allah'a ne diyeceğiz? O yüzden gençlik döneminde yapılan ibadet niye kıymetli? Adamın yaşı geçtikten sonra, yaşlandıktan sonra artık elbette o dönemlerin fazileti de var. Ne zaman? İbadet varsa. Yaşlı insanlar gençlik döneminden itibaren ibadetle Mevla'ya kavuşurlarsa, büyürler, yaşlanırlarsa onların faziletine de belki biz ulaşamayız. Ama o yaşa kadar bir şey olmamışsa inanın sıkıntı büyük. Şimdi o yaşa gelmiş, ya güç kalmamış haramlara gidemez, ya takat kalmamış haramlar işleyemez, ya da utanır. Ya bu yaşta adam yani neye gideceğim? Kumara gitsem olmaz, zinaya gitsem olmaz, içki içsem olmaz. Dışarıda biri beni görürse ne cevap vereceğim der, utanır. Ama genç böyle değildir. Gençte her türlü imkan var. İstese istediğini yapar, istediği yere gider, İstediği haramı işler. Yaşı müsait, kuvveti müsait. Ama ne yapıyor? Aslında o genç şöyle gelip sadece cumadan cumaya olan Müslümanlığı bir kenara bırakın. Böyle bir kategori oluştu değil mi? Cumalık Müslümanlar, bayramlık Müslümanlar, beş vakit Müslümanlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Müslümanların hepsi beş vakit kılmakla mükelleftir. Ve mecburdur bunu yapmaya. Mecburdur. Ben üstüne basa basa söylüyorum. Bu mecburiyeti her Müslüman kendinde hissetmelidir. Mecburuz kardeşlerim. Camileri doldurmaya da mecburuz. Beş vakit namaza da mecburuz. Zekata da mecburuz. Oruca da mecburuz. İslam'ın üzerine bina edildiği beş temeli yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Ama genç geldiğinde ne diyor? Ya Rabbi benim gücüm kuvvetim yerinde. Yani şehvet desen var, nefis desen var. Hiçbir şeyden soğumuş da değilim. Ya Rabbi ben isteseydim şimdi haramlara da gidebilirdim. Ama ben seni tercih ettim ya Rabbi. Senin huzuruna geldim ya Rabbi. Genç Rabbine yönelmekle bunu söylemiş oluyor. Hani gençler nerede? Yani beş vakit namazlarda kaç tane genç görebiliyoruz ki camilerde? Kaç tane genç var? Maalesef bugün gençlerimiz yaratılış gayesini unutmuş. Niçin dünyaya gönderildiğini, niçin var olduğunu unutmuş. Bunun en büyük sebebi de kusura bakmayın anne babalar. Nasıl bir eğitimden geçiriyoruz çocuklarımızı? Ne kadar uğraşıyoruz? Ne kadar üzerlerine düşüyoruz? Nasıl çabalıyoruz? Nasıl bir gayretimiz var? Herkes kendini gözden geçirecek. Ben ne yaptım ya? Dönüp arkama bakacağım, ne yaptım ben? Çocuğumu yetiştirme adına ne yaptım? Namaz kılmadığında ne yaptım? Oruç tutmadığında ne yaptım? Yani onu mükafatlandırdım mı? Ona ceza mı verdim? Bu yola girmesi için ne yaptım ben?
İnsan bunu soracak kendisine kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluhu. 7 sınıf insan, herkes sıkıntı içerisindeyken onlar arşın gölgesinde gölgelenecek diyor. Bunlardan birisi de kimdi? Şâbbun neşe'a fi ibadeti rabbihi. Bütün gençliğini Rabbinin ibadetiyle çürütendir. Öyle diyor Peygamber Aleyhisselam.